Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kombinasyon yine bizi bekliyor. Evet, sırtımızın daha dik durması için, sırtımızın kuvvetlenmesi için kifozu olanlar, kamburluğu olanlar, masa başı çalışanlar. Evet, şimdi bu hareketler sırtınızı biraz daha düzeltmeye yetmiyor. Biraz daha esneterek sırt kaslarımızı daha da açmaya ve yine kulunçlarımıza, ağrılarımıza iyi gelen küçük hareketlerle etkili çalışma şimdi başlıyor. Kombinasyonumuza önce stretch ile başlayalım. Biliyorsunuz ki ben kuğu hareketini çok yapıyorum. Hatta nasıl yapılır oynatma listemde kuğu hareketinin daha detaylı anlatımı da mevcut. Eğer ilk defa videomu izliyorsanız ona da bir göz atabilirsiniz. Şimdi hemen başlıyorum. Kalçamın üzerine oturdum, sırtım dik. Ellerimden destek alarak gövdemi öne doğru esnettim. Harika, nefes aldım. Nefes verirken kollarını kaydır. Dirseklerini bük. Mümkünse göğüs yerden, karın yerden uzayarak sırtını kaldır. Evet. Kuğu, harika. Olabildiğince omuzlarım aşağıda. Başımın tepesinden omurgam yukarıya doğru uzuyor. Ve bacaklarım, kalçam gayet güzel. Evet, kuğu pozisyonundan sonra şimdi hemen arkaya tekrar child stretch. Dirseklerimi geriye doğru büktüm. Kalça arkaya. Göğüs olabildiğince yerden ve popo topukların üzerine yapışıyor. Katıl butonumuz artık aktif. İçinde bir sürü özel programlar var. Açıklamadaki linki tıklayarak detaylı inceleyebilirsiniz. Süper. Şimdi yarım kuğuyu da görelim. Nefes aldım. Nefes verirken öne tekrar geçiyorum. Ve güzel. Şimdi dirseklerimi omuzlarımdan bir tık daha ileriye doğru alarak yerleştirdim. Avuç içlerim açık. Yine bacaklarım kalça genişliği kadar açık ve omurgam kuyruk sokumundan başımın tepesine kadar uzun ve omuzlar yine mümkün oldukça aşağıda. Ne diyoruz? Kürek kemikleri aşağıda. Skapula depresyon. Ve burada yarım kuğuyu da gördükten sonra tekrar arkaya stretch. Nefes aldım. Nefes verirken öne tekrar geçiyorum. Yarım kuğu. Ve Kollarımı bir tık öne aldım. Sırtım uzun, omuzlarım güzel. Harika. Şimdi sırtımız için bu hareket şu şekilde oluyor olabilir. Az önce anlattığım gibi omuzlarımızı ve kürek kemiklerimizi kullanarak tuttuğumuzda burada bu şekilde beklemek, üç dört kez bu hareketi bile tekrar etmek sırt kaslarınıza iyi gelecek. Ama hayır ben iyiyim, devam edelim hocam diyorsanız hemen buna alt gövdeyi de ekleyeceğiz. Başımın tepesinden ayak parmak ucuma kadar sırt bölgemi, arka bölgemi hayal edin. Şimdi sol elimi biraz daha ortaya getiriyorum ki omuzlarımın dengesi daha bozulmasın. Sağ dizimi büktüm ve sağ kolumla ayağımı yakaladım. Yapabilenler sonuna kadar ön bacak kasının stretch olmasına gayret etsin. Yapamayanlar bir tık daha açık olabilir ama zamanla zaten esneyecek. Harika. Şimdi burada çökme. Tam tersi sırtını uzatmaya devam et. Ve burada sekiz saniye bekliyoruz. Sadece beklemek bile bütün kaslarınızı harekete geçirecek. Kontrollü bir şekilde yavaşça bırakıyoruz. Şimdi tekrar pozisyonumu yeniledikten sonra aynı hareketi sol bacak için de deniyorum. Sol kolum yavaşça sol ayağımdan yakaladım. Esnetebildiğiniz kadar esnettiniz ve sırtınızı olabildiğince kaldırdınız. Yine sekiz saniye burada bekliyoruz. Harika. Rahatlamaya, nefes vermeye devam ediyorsun. Ve yavaşça bıraktık. Şimdi burada önemli nokta şu. Bazen sağ ayağınızı çektiğinizde sol ayağınız daha zor stretch oluyor olabilir veya bazen de sağ. Her zaman bedenimizin sağ ya da sol arasında farklılık vardır. Hangi taraf daha zor esniyorsa orayı birazcık daha uzun süre tutabilirsiniz. Şimdi hemen hareketimi bir tık daha zorlaştırıyorum. Ellerimin üzerine kalktım, cool. Şimdi burada ellerimizin yeri olabildiğince omuzlarımızın altında ve gövdemiz uzun. Ama burada bu kadar esnek olmayanlar kollarını birazcık daha önde tutarak omuzlarını daha aşağıya alarak da durabilir. Ama zamanla daha yüksek yapacağız. Şimdi hangi pozisyon sizin için daha uygunsa buradan çok kontrollü bir şekilde beline çökmeden, tam tersi uzadığından emin olduğunda sağ ayağını yavaşça yakala. Dizimi büktüm. Sağ kolum yine yavaşça geldi. Az önceki stretch'e göre biraz daha ön bacak kasım fazla esniyor ve sırt kaslarım daha da aktif. Olabildiğince dik. Evet, sekiz saniyede burada beklemeye devam ediyoruz. Nefes al ver. Hiçbir şekilde kendini yere bırakma. Hep uza. Harikasın. Ve yavaş yavaş elini bırak. Tekrar pozisyonunu yenile. Sol bacak için hazırsın. Nefes aldın. Ve Nefes aldın. Nefes verirken olabildiğince esnek. Belini uzat. Omurga aktif. Omuzlarını hiç öne bırakma. Aşağıda ve yukarıda. Ve yavaşça bıraktın. Şimdi bu iki hareketten sonra hemen gövdeni indir. Belini ters tarafa da esnet.
Bu esnemeler çok kıymetli. Çünkü belimi ters şekilde esnettiğimde hemen rahatlatmam lazım ki tek yöne daha fazla çalışmasın, belimiz dengede kalsın. Burada ne kadar nefese ihtiyacın varsa o kadar kal. Ama hazır olanlar tekrar öne doğru gidiyoruz. Kuğu.
Güzel. Sırtınız artık biraz daha açıldı ve bedeniniz biraz daha esnek. Şimdi tekrar yarım kuğu pozisyonuna geliyorum. Bu sefer iki ayağımı aynı anda aynı şekilde esnetmeye çalışacağım. Sağ ve sol dizimi büktüm. Yavaşça ellerimden destek aldım.
Başınızı sağa çevirin ve dizlerinizi gövdenize doğru yaklaştırın. Esne esne esne. Harika. Nefes al. Nefes verirken başını diğer tarafa da çevir. Boyun kasların rahat, sırtın rahat. Ortaya geldik. Yavaşça ellerini ve ayaklarını bırak.
Ve sırtını tekrar esnettin. Süper. Şimdi eğer iki elinle bacaklarını tutabiliyorsan şimdi oradan yukarıya kalkma zamanı. Hadi birlikte deniyoruz. Ellerimizle ayak bileklerimizi yakaladık. Şimdi sekiz kere yukarıya kalkıp yavaşça ineceğiz. Nefes aldım. Nefes verirken kalkıyorum. Ve bir. Ve iki. Bravo.
Son sekiz. Ve yavaşça indik. Hemen arkaya tekrar stretch, belimizi rahatlatalım.
Nefes aldım. Nefes verirken öne tekrar geçiyorum kuğu.
Artık kuğularınız daha derin, daha esnek bir omurga ve daha büyük açılar olmaya başladı bile. Çünkü çalışıyoruz. Çalıştıkça kaslarımız da bize çok güzel cevaplar veriyor. Şimdi yavaşça indim. Tekrar ellerimle ayaklarımdan yakaladım. Burada artık yukarıya kalktıktan sonra sallanmayı deneyeceğiz, tamam mı? Çok basit. Bir dizlerim çekecek, bir kollarım çekecek. Bir dizlerim çekecek, bir kollarım. Bu şekilde ön ve arkadan etkileri düşünürseniz sallanmanız daha kolay olacak. Hadi bir deneyelim. Ve sallanıyorum. Ön, arka. Sizin nasıl gidiyor? Sallanabiliyor musunuz? Şimdi ilk başta bu sallanmalar hemen olmayabilir. Yani hocam öne gidiyorum, arkaya çekemiyorum, arkaya gidiyorum, öne çekemiyorum diyebilirsiniz. Ama bu pratikle olacak bir durum. Yani çalıştıkça çalıştıkça, kaslarınızı bırakmadıkça, kendinizi yukarıya çektikçe, sallandıkça hareket daha kolay olacak. Şimdi sekiz tane yapıyorum. Ön, arka, bir, sekiz kere sallanıyoruz. Her kalktığımda nefes vereceğim ve sekiz tekrarı tamamlamaya çalışıyorum. Ellerimle ayaklarımı yakaladım. Nefes aldım. Nefes verirken kalktım. Ve ve harika. Hemen arkaya stretch.
Ve belinizi gevşek bırakın. Omurganızı rahatlatın. Olabildiğince kaslar rahat. Sırtınız açılıyor. Yer çekimi kaslarınızı rahatlatmaya devam ediyor. Şimdi yavaş yavaş sırtımı kaldıracağım. Roll up. Ve omurganızı daha da uzatmaya çalışın. Şimdi nefes aldık. Nefes ver ve kalk.
Belinden tek tek omurlar yukarı. Uza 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 ve şahane. Evet arkadaşlar, etkili bir çalışma yaptık. Kollarımızı geriye doğru esneterek kürek kemiği ve sırt bölgemizin biraz daha arkalarını, bacaklarımızı da alt ekstremiteden dolayı geriye doğru aldığımızda hem üst hem alt beden birlikte güzel esnedi.
Evet, şimdi bu çalışma sonunda şunu duyar gibiyim. Ah, benim belim çok ağrıdı, belim acıdı. Evet, doğru. Çünkü bel kaslarımız çalıştı. Bel kaslarımız çalıştığı için bu etkiyi hissetmeniz çok normal. Eğer zaten belinizin çalıştığını hissetmiyorsanız o zaman harekette yeteri kadar verim alamamış olacağız. Ben de fark ettiyseniz eğer hemen ters bir hareket yaptıktan sonra hemen tam tersi açıda stretch yaparak belimizi rahatlattım. Bu şekilde aralarda daha fazla hareketten sonra hemen stretch yaparak kendinizi daha da rahatlatabilirsiniz. Ama bugün çalıştınız. Bir gün dinlenip ertesi gün sonra tekrar bu egzersizi yaptığınızda o bel kaslarınız daha da kuvvetlenmiş olacak. Tek bir çalışmayla bile bel kaslarınızı hissediyorsunuz, omurgayı uzatıyorsunuz ve postürünüzü düzeltiyorsunuz. Düzenli uyguladığınızda iki hafta gibi kısa bir zamanda bile daha da duruşunuzun değiştiğini göreceksiniz. Sırtımız çok önemli. Bu egzersizi kifozu olanlar, yani halk arasında kamburluğu olanlar veya belini kuvvetlendirmek isteyen herkes, işte bu kombinasyon sizin için çok ideal. Evet, katıl butonumuz artık aktif. Siz de bir göz atın. İçerisinde harika içerikler var. Benimle birlikte çalıştığınız, daha özel çalıştığımız, daha hedefe gittiğimiz şahane bir program mevcut. Sağlıklı olmayı, düzenli egzersiz yapmayı ve bunu hep sürdürebilmeye de önem vermeye devam edin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.